Hocam, ben size söyleyeyim. Ha. Bak diyor hocam. Bu Şehristani diyor, Sünnilerin egemen olduğu zamanda Sünni iktidara yanaştı. O zaman Nihayetül İkdam'ı yazdı. Sünniler iktidardan düşünce diyor, oraya bir Şii iktidar geldi. Orada bir Nakibül Eşraf'ın himayesine girdi. Ona ya, yağ çekmek için de diyor, bir İbn Sina'ya eleştiri kitabını yazdı. Bir de bu tefsiri yazdı. Hocam tefsirin bir kısmı tefsir yazıyor. Bildiğimiz Ferra, Taberi gidiyor. Sonra bir El Esrar diye bir başlık geliyor. Orada denileni anlamanın imkanı yok hocam. Böyle bir tefsirle karşı karşı. Buradaki tespiti ben bu adamın üzerine bir kırk elli sayfa makale yazdım. Bir baktım ki İbn Teymiye on ikiden vurmuş. Adamın bütün şeyleri bu. Hani bu Kur'an'da zahir vardır, batını vardır, haddi vardır, matlağı vardır rivayetinin de en sıkı şeyi, analizini gene bu adamda gördüm. Şimdi şunu söyleyeceğim. Bu adamın kitapları dehşet çaplı. Dili sert. Üslubu sert. Fakat onun bu sertliğe bakın, Kur'an'ı okur, okurken yapmamız gereken bağlamı, nüzül zamanı, ortamı gibi müelliflerin de bağlamlarını, ortamlarını dikkate almak lazım. Acaba İbn Teymiye bu mesela tefsirde İsrailiyat karşıtlığı ilk defa gelenekte açıkça İbn Teymiye tarafından dile getirilmiştir. İsrailiyat yani Kur'an ayetlerinin özellikle de peygamber kıssalarıyla ilgili ayetlerin izahı yapılırken Yahudi ve Hristiyan kaynaklardan malzeme kullanma konusunda İbn Teymiye çok mesafelidir. Bu mesafe bilincini İbn Kesir çok daha ileri düzeye taşımıştır. O gelenek bir süre durmuş, araya Suyutiler girmiş, onlar kullanmış. Hatta Bikailer gelmiş, ehli kitaptan mutlaka tefsirde yararlanılmalıdır diye risale yazmış. Fakat son dönemde Osmanlı'nın çöküşünün çöküş sürecine girmesiyle birlikte İslam dünyasında gene bir özgüvensizlik, bir kırılganlık haline girince bir içe kab- kabuğa çekilme, bir büzülme durumu hasıl olunca tekrar dışa karşı hep bir çapanoğlu var burada, bir sıkıntı var. Yani kendimizi şey bu, hani kirpiyi tehdit ettiğinizde yumulma durumudur bu. Osmanlı batıyor. Bir bakıyoruz tekrar İsrailiyat karşıtlığı başlıyor. Seyyid Ahmet Han'da da var, Huccatullah'ıl Baliga'da, Dehlevi'de var, Kannevci'de var, Reşit Rıza'da var, Abduh'ta var. Bunlar kim? Bunlar da yeni dönem Selefi hocam.
Selefilik İslam dünyasında genellikle bir sadme veya tehdit karşısında ortaya çıkan tepkisel bir söylemdir. Birincisi Helen sadmesi. Bağdat, Darül Hikme, değil mi hocam? Beytül Hikme, e, Memun, Mutasım Vasıkları dönemlerine bakın. Orada bir saldırıya, saldırı ve tehdit algısına karşı bir direnç ve mukavemet refleksi, bu bir. Halkül Kur'an meselesi bunun tam odak noktasıdır. İkincisi Haçlı seferleri, Moğol istilası, İslam dünyasının bir büyük saldırı ve işgal yaşaması İbn Teymiye. Üçüncüsü Osmanlı'nın tarih sahnesinden ve İslam'ın siyasi olarak dünyadaki en büyük gücünün batıyor duygusunun tekrar bir mukavemet refleksi ve yeni selefilik. Hepsi tepkisel ve içe kapanma refleksleridir. Dikkat edin, bugün bile Türkiye'nin ekonomik açıdan saldırıya uğradığı, kültürel açıdan saldırıya uğradığı, terörle tehdit edildiği gibi e, tehdit algılarının e, yansıması olarak ilahiyata taşınan söyleme bakarsanız, İslam felsefe geleneğini bile ilahiyattan arındırın. İlahiyat kelimesinin bile kaldırıp onu İslami ilimler koyun. Daha çok tefsir dersi okutun. Daha çok hadis metni okutun refleksinin de gene bir korunma, bir savunma, bir içe kapanma, bir dışarıya kulakları tıkama refleksi olarak karşımıza çıktığını görüyoruz. Şimdi İbn Teymiye bize salık veriyor. Diyor ki, bir dostum bana diyor, tefsir nasıl yapılır'a dair bir risale yaz dedi. Ben de bunun üzerine şu mukaddimetü tefsiri kaleme aldım diyor. Ne yapmış mukaddimetü tefsirde? Anlatmış, anlatmış ve bugün gördüğümüz üzere orada karşımıza çıkan ilginç bir dil var. Şu dil, arkadaşlar, bu Zemahşeri var ya, bu Zemahşeri, bu Zemahşeri adama bildiğiniz fare zehirini, fare zehirini anzer balı diye yediren bir adamdır. Bu kitaptan uzak durun. Zemahşeri böyle tarif ediyor. Siz bunu okuyacağınıza İbn Atiye'nin El Muharrerül Veciz'ini okuyun diyor. Yani bu adam fişleme, adres gösterme, parmakla işte E, tehdit algısı oluşturma üslubu bu selefi dilde var. Bizde de var bu. Şu sapıktır, bu zındıktır, şu fasıktır, bu ahlaksızdır şeklindeki kişi özelinde konuşma huyu en çok bizim gelenekte şeyde vardır. Selefi dilde vardır. Ebu Hanife'ye yapılan da aynıdır. Açıktan isim yani. Şimdi söylüyorum size. Zemahşeri şöyle şöyle haindir, sapıktır diye İbn Teymiye'nin yaptığıyla bu kitap bu medresede eleştirilmek için konulmuştur. Ehl-i sünnete aykırıdır, okunmamalıdır diye mühür basmak arasındaki zihniyet farkı arasında bir fark var mı? Veya Osmanlı'da sokağa çıkıp elinde sopayla nargile içilen dükkanları basan, kahvehaneleri yıkıp kıran, müzik dükkanlarını yağmalayan kadızadeler arasında sizce ne fark var? Bir fark var mı? Bu yapılanla Berbehari'nin ekibinin Bağdat'ta üçüncü dördüncü yüzyıllarda Bağdat Hanbeli fitnesi olarak geçen fitne arasında zerre kadar fark yoktur. Şimdi şuna geleceğim. İbn Teymiye bu risalede şöyle bir paradigma çiziyor. Ahsenu turukut tefsir diyor. Bir, Kur'an'ın Kur'an'la tefsiri. En güzel tefsir yöntemi budur. İki, Kur'an'ın peygamberle tefsiri. Üç, sahabeyle tefsiri. Dört, sahabenin dizinin dibinde yetişmiş, ön plana çıkmış tabiun tefsiri. Reyle tefsir, o haram. Şimdi Kur'an'ın Kur'an'la tefsiri, Kur'an'ın peygamberle tefsiri, Kur'an'ın sahabeyle tefsiri, Kur'an'ın tabiunla tefsiri dediniz değil mi? Burada aslında senin hiçbir dahlin yok. Şu var. Kur'an'ı Kur'an'a sorduracaksın, cevaplattıracaksın. Bulamadın. Kur'an'ı peygambere sorduracaksın, cevapla. Orada da bulamadın. Sahabe ne demiş bakacaksın. Sadece ona aktaracaksın. Orada da yoksa tabiunda soracaksın. Orada da yok. Orada da yoksa yoktur. Mutlaka vardır bir yerde. Çünkü böyle anlıyor. Çünkü din diyorlar haber ve eserden ibarettir. Doğru mu? Doğru. Şimdi bakın. Şimdi bu paradigma neyi söylüyor size? Yorumcuyu mümkün mertebe Kur'an'a müdahaleden uzak tutmak. Yorumcuya diyor ki sen sus, Kur'an konuşsun.
Bilmiyor ki Hazreti Ali, evladım Kur'an konuşmaz, onu adam konuşturur dediğini hiç bilmiyor. İbn Teymiye kendi kafasına göre mümkün mertebe yorumcu müdahil olmasın, Kur'an Kur'an'ı konuştursun demeye çalışıyor ama hangi ayetin hangi ayetle tefsir edileceğini Kur'an'da dipnot yok ki mesela, bak şöyle yazmıyor. Bu benim bu ayetimi şu ayet tefsir ediyor diye ben bir cümle görmedim Kur'an'da. Bu ayetin bu ayetle tefsir edildiğini kim tayin ediyor? Yorumcu tayin ediyor. Ne garip ironidir ki, bakın bu ironi budur tam. İbn Teymiye yorumcuyu çekin aradan, sadece Allah, Resulullah, sahabe ve tabi'in konuşsun siz dinleyin diye önümüze bir tefsir projesi koyuyor. Bugün ben ne Resulullah tanırım, ne sahabe tanırım, ne tabi'in tanırım. Ben Kur'an'dan başka kuş tanımam diyen Kur'ancı modernist ekol de tam da İbn Teymiye'nin yolundan yürüyor. Bakın neye niyet, kime kısmet hocam. İbn Teymiye yorumcuyu bertaraf edelim, kaldırmak, çekmek, çıkarmak için didindi. Bu en çok da yorumcunun keyfi istismarına açık hale geldi. Bakın şimdi dikkat edin, günümüzde Kur'an İslam'ı söylemini üretenler ben gelenek tanımam diyor kardeşim. Ben Resulullah bilmem. Ben sahabe anlamam. Ben diyor Kur'an'a bakarım, Kur'an'dan çıkarırım. Oysa demişti ki İbn Teymiye bugünleri görseydi, dillerin kırıl kopsaydı da ben bu cümleyi sarf etmeseydim. O ne dedi bize? Kur'an'ın en iyi tefsiri Kur'an'ın kendisiyle tefsiridir. E kardeşim biz biliyoruz ki Kur'an-ı Kerim'e bir secavent koyduğunuzda ehl-i sünnet haklı çıkıyor. Bir secaventi kaldırdığınızda Mutezile haklı çıkıyor. O yukarıdaki T harfini kaldır. Ve rabbuke yahluku ma yeşâ'u ve yahtaru ma kâne lehumul hıyara. Bu Mutezile haklı çıkıyor. Allah dilediğini yaratır ve onlar için en hayırlı olan şeyi seçer. Mutezile'nin salah aslah teorisi. Şimdi Eşari'ye göre okuyalım. Ve rabbuke yahluku ma yeşâ'u ve yahtaru. Dur. Secavent var. Tayfur Es-Secavendi oraya koymuş secavent. Dur.
Durduk. Rabbin dilediğini yaratır ve seçer. Durduk mu? Durduk. Ma yoktur. Kâne lehumul hıyarate. Onların seçim meçim hakkı yoktur. Ne oldu? Bir ayet aynı ayet, bir secavent ve o maya mevsule manasını veren de sensin. Yok, nafiyedir diyen de sensin. Hani Kur'an Kur'an'ı tefsir ediyordu hocam? Kur'an Kur'an'ı tefsir etmiyor. Kur'an'ı insan tefsir ediyor. Kur'an şu an için elimizde insafımıza ve vicdanımıza kalmış zavallı bir metin olarak şurada mahzun mahzun bize bakıyor hocam. Allah korkun yoksa ona her şeyi söylettirebilirsin. Söylettirildiği içindir ki IŞİD de kendini buna refere ediyor. Cemal Nur Sargut hanımefendinin böcekli çiçekli İslam'ı da gene bu kitaptan çıkıyor. Garip değil mi? Yunus da bu kitaptan çıkan bir İslam. Hacı Bektaş da, hariciler de. Aynı kitap, aynı referans. Bu nasıl bir kümülatif cehalettir ki insan evladı azıcık haya eder, ar eder. Şu ayeti kerimenin anlamı şudur dediğiniz anlamın bile, o anlamı bile iyi kötü bu geleneğe borçlu olduğunu insan azıcık bilir ya. İnsan kendi geçmişine, geleneğine, atasına, ecdadına, ulemasına bu kadar saygısız ve pervasız olamaz. Gelenekle ilgili iki tane ifrat ve tefritimiz var. Biri ifrat, biri tefrit. Biri geleneğin bildiğiniz fetiştir. Fetiş. Gelenek kutsanan bir şey. Bunlara söyleyecek sözüm bit pazarına rahmet yağdı. Ben gelenekle ilişkimi şöyle kurduğumu düşünüyorum ve sağlıklı bir ilişki. Babamla ilişkim gibi kuruyorum. Ben babamı tanırım. Babamın beni dünyaya getirmesine vesile olduğunu, büyüttüğünü, yetiştirdiğini bilirim. Ama bana şiddet uyguladığı için bu yolunu sevmem. Bazı huylarını hiç sevmem. Kuşak farkından dolayı anlaşamadığımız yerler olabilir. İlgilerimiz, eğilimlerimiz farklı olabilir. Ama en nihayetinde babamdır. Sayarım da, severim de, sırtımda da taşırım. Gelenek böyle bir şeydir benim için. Çünkü ben bugün Taberi'nin ne dediğini, sahabenin ne anladığını, Resulullah'ın ne yaptığını eğer az çok biliyorsam o geleneğe borçluyum onu.
Şuradan şuraya uzanmak için bile bir yere basma ihtiyacı duyuyoruz. Ama Kur'an'ı nasıl yorumlarken biz insan utanır sıkılır ya. Yani vedribuhunne ayetine olmadık anlamları verirken o ayeti kerimenin aslında o darabenin şu anlama değil de bu anlama geldiğinin anlamını kime borçlusun? İbn-i Manzur'a. Bilemedin Ragıp'a. Ragıp kim? Gelenek işte. Azıcık saygı. Azıcık saygı. Şimdi sahabe otoritesi diyor değil mi? Sahabe otoritesi. Sahabeyi bu selefi anlayış bildiğiniz Kur'an yerine neredeyse muadil sayıyor. Dinin parçası sayıyor. Oysa ehli rey ve Hanefi ekolü diyor ki o dinin parçası değil, tarihin bir parçası diyor. Cüveyni El Burhan fi Usulül Fıkıh'ta çok ilginç bir şey söylüyor hocam. Enne tis'ata aşariha diye başladığı cümlesinde diyor ki sahabe hali hayatında karşılaştığı problemleri gerek çözerken, gerek tartışırken, gerek kendi pratik hayatlarını yaşarken karşılaştıkları problemlere çözüm üretme sürecinde ne Nas'a ne Nas'ın doğrudan veya dolaylı delaletine ne başka bir şeye. Onda dokuzunda kendi reylerine başvurdular diyor. Sahabe için söylüyor bunu. Sahabe. Sahabe hayatlarında karşılaştıkları problemleri çözerken bunların onda dokuzunda kendi reyleriyle çözdüler diyor. Sahabenin reyi tarih üstü olabilir mi? Sahabenin reyi bizim için bir ufuk açıcı, bir tecrübe, bir geçmişe bakıp oradan kendimize bir ders çıkarma, evet bir birikimdir, bir